Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sunum yapmayacağım. Çünkü aceleyle bu sandığı açmak istiyorum. Başkasının açmasını istemiyorum. Şimdi sizinle beraber açacağım. Evet, çok iyi. Gördünüz. Kurşun geçirmez seramik çıktı. Şimdi önce şu seramiği almam lazım. Bu yüzden çantamı biraz temizliyorum. Daha sonra da size bunu nasıl aldığımı göstereceğim bu haritadan. Sandığı gördüğünüz su altı hazinesi adında bir sandık. Şunu da sileyim. Şu verdiği seramik. Biz bunu normalde biliyorsunuz Sequoia'da savaş modunda sandık bekleyerek alıyorduk. Ama ben şu an Santopany'deyim ve su altında bu seramiği bir sandığın içinden çıkarmayı sonunda başardım. Aslında daha önce de bir sandık açtım ama o boş çıkmıştı. Şimdiki açtığım sandık dolu çıktı. Bayağı da sevindim aslında. Şimdi önce yerimi göstereyim, nerede olduğumu. Burası böyle, önce suyun içinden göstereceğim, sonra haritadan. Bu arada kayıttaymışım. Burası böyle nasıl diyeyim, hani su altında kalan eski böyle yapıların olduğu bir yere benziyor. Harita olarak tam buradayız. Santopany'de iki tane bu şekilde yer var böyle. Sandıkların bulunduğu bir yer. Bu sandıklardan kurşun geçirmez seramik veya sanıyorum çamurlukta çıkarabiliyoruz. Mesela bakın şurada da bir sandık var ama bu normal bir sandık. Batık kap diye. Bunu açtığınız zaman size normal Santopany kaynaklarından falan veriyor. Ama az önceki bayağı iyiydi gerçekten. Çıkardığıma inanamıyorum yani. Bu arada tabii şey de değiştirdim ben. Haritaya ilk geldiğimde mesela bayağı bir aradık. Hatta bugün kamptaki arkadaşlarla da bayağı bir aradık. Onlarla da hiç sandık bulamadık. Çünkü gezenler vardı, sürekli alıyorlardı. En son mistik çıktı. Mistik çıktığı için de harita insanlarla dolu olduğu için satır değiştirdim. Bir de öyle deneyeyim dedim ve burada hiçbir sandık açılmamıştı. O batık kaplar bile. Bir sürü sandık var hala batık kaplardan ve iki tane o şekilde sandık buldum. Bu sualtı hazinesi dediği. Bir tanesi boş çıktı dediğim gibi. Sadece flanel verdi. Diğerinde ise gördüğünüz üzere kurşun geçirmez seramik.
Çok iyi oldu. Şimdi bir dalış tüpüne ve bir pervaneye ihtiyacınız var. Pervane hızlı, buraya hızlıca gelebilmeniz için. Dalış tüpü tabii ki su altında uzun süre kalabilmemiz için almamız gerekiyor. Kamp merkezindeki zırh mağazasından 20K altın çubuğa, yani 20.000 altın çubuğa bu sırt çantasına sahip olabiliyoruz süresiz bir şekilde. Ama elimizdeki sürekli şey oluyor, yani değişmesi gerekiyor dayanıklılığı bittiği zaman. Şimdi şöyle bir daha bakıyorum. Belki bir sandık daha bulabilirim diye. Bir tane aldım. Bulsaydım bir tane daha alacaktım. İyi olacaktı. Bunu da aslında yeni öğrendim. Yani daha önce Santopany'de böyle bir sandık olduğunu duydum ama hiç araştırmadım. Çünkü bir haritada çıkıyorsa diğer haritada çıkması mantıksız gelmişti bana. Buradaki zorluğu da herhalde su altında çok kalmamız, aramamız falan. Hani Sekoya'da ne bileyim en azından ölmektense burada bu şekilde aramak daha mantıklı bence de. Şimdi şöyle kısaca biraz daha bakacağım. Yukarıdan doğru. Zaten yukarıdan baktığınızda da belli oluyor. Yani illaki çok içine girmenize de gerek yok. İç tarafında gezmenize. Şöyle ufak bakacağım. Çünkü iki tane sandık açtım ben. Dediğim gibi bir tanesi boş çıkmıştı. Diğeri dolu çıktı. O yüzden tekrar çıkar mı bilmiyorum öyle bir sandık. Şu sandık değildi galiba. Evet, değilmiş. Daha böyle tombul bir sandıktı. Zaten gördünüz ama güzel bir şeydi. Ve seramik çıkması çok iyi oldu. Biliyorsunuz seramik şimdi bizim sunucuda da pahalı olduğu için, yani yeni sunucudayım ben. O yüzden burada fiyatları hala pahalı. Şimdi buraya daha fazla bakmayacağım. Bir de diğer tarafa gideceğim. Çünkü dediğim gibi satır değiştirdiğim için şu an burası boş olabilir. Direkt olarak diğer tarafa gitmek istiyorum. Hem biraz tüp de dolar oksijenle, hem de diğer tarafa geçmiş olurum. Diğer tarafta şuralarda bir yerde. Burada o hani su altında kalan yapı gibi dediğim bir şey var. Buradaysa bir tane düşen uçak olacak. Yani düşmüş bir uçak. Bu uçağı bulacağız. Uçağın etrafında da oluyormuş. Ona da bir bakacağız. Tabii benim yüzmem zaman alacak. Şuradan şeye bineyim. Yata bineyim. Yatta gideyim ben en iyisi.
Başkası gelecek diye de korktum açıkçası. Çünkü ben kayda başlarken alabilirlerdi. Çıkmayacak diye de biraz tedirgin oldum. Çünkü diğerinde çıkmadığı için yani hayal kırıklığı oluyor. Çünkü hiç görmedim burada bu şekilde böyle bir sandık olduğunu. Hiç araştırmadım da. O yüzden beklemiyordum. Ama çok iyi oldu. Şimdi Dağ Adası'na giderken yolun üstünde zaten yine ineceğim. Tam şu dediğim yerde bir helikopter olacak. Burası da bu arada deniz feneri. Şurası. Ama oraya da çıkamadık. Çıksaydık ne vardı bilmiyoruz ama maalesef çıkamadık. Çok yüksekte kalıyor çünkü. Ama çok gizemli duruyor. Aslında su altı da çok korkunç. Hani gerçek olsa bayağı bir korkutucu bence ama mecburen giriyoruz artık. Şurada bir daha atlayacağım. Şimdi o helikopter var. Şuralarda bir yerde galiba. Yani tam ortalarda olması gerekiyor. Su altı da çok karanlık bu arada. Şöyle şuralara bakayım. Ha evet, burada. İnşallah orada da vardır. Oradan da almış oluruz. Bir tane daha. <clears throat> Ama galiba yok. Şöyle bir etrafına bakalım. Ha evet. İşte burada. İnşallah bundan da çıkar. Bundan da çıkarsa çok iyi ya. Artık hep buradayım. Hatta orada da bir tane var. Bahar çıktı. Değerli olarak. İnşallah bundan çıkar bir şey. Bundan da çıkmazsa sağlık olsun. Bakın sandık böyle bir şey. İnşallah çıkar ama çıkmadı. Tüh ya. Neyse olsun. En azından elmas uç verdi. O da değerli bir malzeme. Buradan çıktı. Bir de etrafını gezeyim. Belki etrafında da vardır ki galiba burada veya diğer tarafta herhalde ikişer tane sandık oluyor. Çünkü diğer tarafta da iki tane vardı. Tekrar bir etrafını dolanacağım. Etrafında dediler ama içinde de varmış demek ki.
Şu uçak, şöyle yukarıdan göstereyim. Ay aşağı iniyordu. Böyle bir uçak düşmüş. Su altında kalmış falan. Ben de işte satır değiştirdiğim için şu an kimse de yok. Burada deniz anası da var. O da çarpıyor böyle. Hatta peşinizi bırakmıyor. Ona dikkat edersiniz. Biraz da can götürüyor yani. Çok fazla götürmüyor ama. Yine güzel şeyler çıkıyor ya. Yani ne bileyim, elmas uç da güzel bence. Gerçi şey olsa daha iyi. Bu da su altındaki yosunlar hareketli canlılar herhalde. Onlar da sizi yakalayabiliyorlar. Şimdi şöyle bir tur daha gezeceğim. Galiba herhalde yani 2 tane falan sandık çıkıyor buradan. Tabii ne kadar aralıklarla çıkıyor bilmiyorum ama yine onun da Sekoya'daki gibi süresi olabilir. Artık 20 dakika 25 dakika falan bekliyorduk orada. Ama burada ölmek yok en azından. Oksijen tüpünüzün yettiği kadar dayanabiliyorsunuz. Son bir tur daha gezeceğim. Ondan sonra çıkacağım yüzeye. Tekrar bir daha yerlerini işaretleyeceğim. Çünkü tüpümde oksijen bitiyor şu an ve çıkamazsam şey olmaz. Yaşayamam. Neyse, şuradan çıkayım. Diğer tarafta da evet 2 sandık bulmuştum. Burada da 2 sandık buldum. Aa, bu arada şey oldu ya. Haritanın tam ucuna götürüyor. Tam sınırda ya yani. Gerçi yo, aynı yerden çıktım. Neden öyle oldu anlamadım. Neyse. Şuraya çok yaklaştığınız zaman, şu taraflara, şu kısımlara geçtiğiniz zaman sizi ya bu başa atıyor ya şuraya atıyor. Onu da belirteyim yani, çok açılmamak lazım. Şimdi tekrar işaretliyorum. Bir tanesi buralarda bir yerde uçak olan. Şuralarda da batık bir şey var işte. Ne bileyim, yapı gibi. Bayağı eski böyle. Buralardan kurşun geçirmez seramiği aldım zaten, gördünüz. Ama taktiksel çamurluk çıkıyor mudur onu da bilmiyorum. Sanırım çıkıyordur herhalde. Burada da böyle batık bir tekne varmış. Yani yeniden keşfetmek gibi oluyor bir yandan da, güzel oluyor. Oraya yüzmeyeyim de ben şuraya gideyim. Evet, Santopany'ye gelip de yani Sekoya'da savaşmak istemiyorsanız, ki ben hiç istemiyorum. Çünkü sizden yüksek seviyeli biri olduğu zaman gelip direkt öldürebiliyorlar. Hiç bekleme huyları yok. Oyundakileri biliyorsunuz. Çoğunun hiçbir şekilde bekleme veya ne bileyim sıra verme gibi bir huyu yok yani. Sırasını beklemiyor kimse.
O yüzden gelip buradan çıkarabilirsiniz. Mesela girersiniz su altına, bakarsınız eğer sandık yoksa ki o sandıklar açıldıysa mutlaka batık kaplardan da çok nadir bulursunuz. Ama açılmadıysa mesela diğer şeyde, o batık olan yapıda bir sürü sandık vardı. Demek ki oraya hiç gidilmemiş ve ben 2 tane sandık buldum oradan. Biri boş, biri dolu çıktı. Gün içinde defalarca gelebilirsiniz. Şimdi günde 2 tane hak, yani alma hakkımız oluyorsa mesela polimerde, film kumaşında falan da öyle. Veya burada da işte Sekoya'da da günde 2 tane alma hakkımız oluyor. Sanıyorum burası da öyledir. Nasıl böyle işte polimer şeylerinde farklı yerlerden çıkıyorsa, yani bilmiyorum aslında 2 tane mi 4 tane mi, ilk defa alıyorum ben de. Ama olsun, denersiniz en azından. Bana da bir tane çıktı mesela. İkinci hiç çıkmadı. 4 sandıktan sadece bir tane çıktı. Ama o da iyi bir şey. Günde bir kere bile alsam yeter. Eğer dediğim gibi yoksa o sandıklardan, o batık kaplardan bile yoksa, basit sandıklardan bile yoksa satır değiştirmeye çalışın. Ne bileyim, satır dolu olduğu zaman hemen değiştirin. Boş bir satıra atsın sizi. Orada da rahatça şey yapabilirsiniz. Sandık bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Dediğim gibi pazarda da çok pahalı zaten. Ne bileyim, zırh yapmak için, silah yapmak için de gerekli bir malzeme. Nereden baksanız bir silah veya zırha en az 25-30K gidiyordur yani. Tanesi 5-6K vardır şu an bu sunucuda. Faydalı olur yani bu video size kesinlikle. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.